Birilerini birilerinin başına müstahak olarak, bela olarak gönderiyor. Ta kendimize çeki düzen verene kadar. Mesela İsra beşte de söylüyor. Ee, kardeşime söyleyeyim. Ee, En'am yetmiş yüz elli dokuzuncu ayetinde, Hac suresi ayet kırkta da söylüyor. Ee, kardeşime söyleyeyim. Bakara iki yüz elli birinci ayette de söylüyor. Kardeşime söyleyeyim. Çok ayete söylüyor. Yani diyor Tevbe on dördüncü ayetinde söylüyor. Yani bela ve musibet ya doğrudan Allah'tan olur veya birileriyle birilerini Allah terbiye eder. Bu birileriyle birilerinin terbiye, bu doğan Allah'tan gelen bir musibet değil. Birilerini birilerine terbiye et, etmesi.
İnsandan gelen.
Tabi insandan gelen, Allah insandan da gelse bile insanla insanı terbiye eder. Çünkü kainat Yüce Allah'ın kontrolü altındadır, hakimiyeti altındadır. Allah işini yaparken adaletle yapar. Yani dilediğini yapar ama dilediğini yaparken haşa kullarına zulmetmez. İnsanları uyarır, musibet verir, kendine çeki düzen versinler. Düşün, hastalık ne içindir? İnsanın kibirlememesi içindir. Günahların dökmesi içindir. Sıhhatın, sıhhatın kıymetini anlaşmamız için günahları döküyor. Çok hikmet sebepler var. Bize düşen bunlardan ibret ve ders almak, Kur'an'a dönüş yapmak, Allah'ın ilahlığını. Şimdi ilah Allah demek değil. İlah kanun koyan demektir. Allah'ın ilahlığı Allah'ın şeriatı tektir. Ha. Ne demokrasi, ne laiklik, ne sosyalizm, ne komünizm, ne kemalizm, ne apoizm, hiçbir izm, ideoloji serok yok. Allah'ın hakimiyeti. Allah, Yüce Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed'i seçti. Onu seçti. Hatta Zuhruf otuz birinci ayetinde, En'am yüz yirmi dördüncü ayetinde, Furkan kırk bir kırk ikinci ayetinde Mekke müşrikler diyor ki Yüce Allah gönderdi gönderdi, Hazreti Muhammed'i mi gönderdi, adam mı yoktu? Allah diyor benim işime karışmayın diyor. Ben kime ne yapacağımı işimi çok iyi bilirim diyor. Allah işini güzel yapıyor. Allah seçiyor. Temsilcileri, elçileri Allah seçiyor. Bir insan kendi iradesiyle alim olabilir. Ama kendi iradesiyle peygamber veya Hazreti Mehdi olamaz. Bunlar özel seçkin kullar olduğu için Allah bunları seçiyor. Biz seçersek iş çığırından çıkar. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki ben dilersem herkesi zengin yaparım. Ama diyor hayat yaşanmaz.
Aynen.
Allah dengeli dağıtıyor ha.
Kimse kimseye hizmet etmez o zaman.
Tabi tabi Allah işini güzel yapıyor. Fakirlik de bir imtihandır, zenginlik de bir imtihandır. Ama zenginlik fakirlikten daha ağır bir imtihandır. Şimdi biz çok diyoruz ya, malım olsa dağıtırım dağıtırım. Çok diyeni gördük. Çoğu sapıtı yoldan çıktı. Daha zalim olmaya başladı bu sefer. Mesela Karun. Karun'un halkı İsrailoğulları Mısırlı Kıptiler Karun'a özeniyordu. Çok zengindir, çok şahşalıdır. Ama en sonunda Allah o bela, Allah onu Hazreti Musa'yı gönderdi. Ee, Allah'ın mesajlarına kulak tıkadılar. Allah Karun'u ve hazineni yerin dibine batırdığı zaman dedi iyi ki Allah bizi bu hale getirmemiş. İyi ki zengin ol- olmadık. Allah birileri birilerini terbiye eder. Onun terbiye etme çeşitleri çoktur. İstediğini yapar yani. Ama dilediğini yaparken adaletle dilediğini yapar. Hani ayette diyor ya Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erer. Bu dilediğindeki kasıt keyfi olarak değil. Hak edeni saptırır, doğru olanı hidayete erdirir demek istiyor. Bu mecaz manadır. Bu mana bakarak kalkıp Allah niye öyle yapıyor? Çünkü Arapça çok zengin, ağır bir dil olduğu için Türkçe meal tam kavram vermiyor. Hani siz okula gidiyorsunuz, okula gitmişsiniz. Ee, bir Türkçe paragraf okuma parçası, edebi metin var. Oku, çocuklarınız gidiyor, onlara sonra daha iyi bilir. Türkçe dil bilgisini iyi bilmezse bir kişi, Türkçe kelime hazinesi eksik olsa, Türkçe okuma parçasını, paragrafı, o kitabı nasıl anlayacak? O kitabı sen Türkçenin kurallarına göre okuyacaksın. Sana Yunanca'dan bir edebi metin, bir kitap geldi. Sen onu kendi kafana göre o kitabı anlatamazsın. Sen Yunanca'nın veya e, Latince'nin edebiyatını iyi bileceksin ki o kitaptan bir şeyler anlayıp aktarasın diye. Yüce Allah da Kur'an'da diyor ki ey Muhammed diyor. Nahl kırk dörtte. Diyor ki biz bu Kur'an'ı sana indirdik. Bu Kur'an'ı bir açıkla ki anlasınlar. Sahabe Arap'tır. Bak ben size çok örnek vereceğim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bazen Kur'an ayetleri, bak onlar Arap'tır. Arapça meal yapabiliyorlar. Ama açıklama bilimi yok. Ya Resulallah bu ayet neyi demek istiyor? Biz bu ayette nasıl amel edebiliriz? Bak adamlar Arap'tır. Arapça meali çok iyi çevirebiliyor olmasına rağmen yine tefsirini Hazreti Muhammed'den Aleyhisselam'dan soruyorlar. E adam meal okuyor, kendi kafasına göre açıklıyor. O açıklamayı müçtehitlere, alimlere bırakacaksın. Meal ayrı, Arapçanın dil bilgisi kuralları ayrı. Çünkü meal tam kavram vermiyor. Arapçada altmış iki bin ile altmış sekiz bin tane kelime Türkçe'de karşılığı yok. Mesela S, F, F gitmişsiniz Elif'a. F, Türkçe'de F yok. Sin var. Saat, Türkçe'de saat yok. Dağıt yok. D, Z, ayn, gayn yok. Olmadığı için ondan kelimeler türüyor, tam mana vermiyor. İşin ehilleri size ya kitaplardan okuyacaksın veya sözlü olarak bizim gibi birileri anlatacak en yakın mana. Mesela Nebi manası nedir? Nebi peygamber demek değildir. Peygamber Farsça bir kelimedir.
Bak.
Arapçadan Nebi ile Kur'an'da peygamber demez. Arapça inen bir kitaptır. Nebi ile Resul, ne, Nebi'nin Türkçe karşılığı tam mana vermez. Ne olur biliyorsunuz? Mesaj getiren, haber getiren. Ama nasıl bir haber? Kutsal bir haber, büyük bir haber getiren. Hani biz ikinci vaktin Nebe suresi var. Amma yetesâ'u elûn enin nebe'il azim. Büyük haber. Nebi de, bak nebe haber demek Arapça. Nebi haber getiren. Yani Kur'an büyük haberini, ilahi mesajı getiren demek. Nebi de Kur'an'ı getirdi. Hazreti Muhammed'e Kur'an yirmi üç yılda tamamlandı. Resul Anlat demek, uyaran demek. Bak Nebi sıfatıyla haberi aldı. Resul sıfatıyla kısa olarak, Resul manası çoktur, Nebi manası çoktur. Ben kısa olarak en yakın mana ne olur? Nebi ile haberi getirdi, ayet geldi. Resul ile haberi okudu, anladı, yaşadı, anlattı. Ona da Resul denir yani. Haber getirdi. Ne olur? Önder, serok, server, başkan, kılavuz, eksper, tercüman, yol gösteren. Ama nasıl bir yol gösteren? Kıyamete kadar. Niçin? Şimdi diyecek ki Peygamberimiz Aleyhisselam vefat etmiş. Vefat etse bile Kur'an Hazreti Muhammed'in mucizesi olduğu için, bizim de hayat kitabımız olduğu için, ilk muhatabı vahyin, ilk Kur'an'ın ilk o vakitte inip her tarafa, dünyanın her tarafına yayıldığı için onun mucizesidir. O vefat etse bile Kur'an değiştirilmediği için, değiştirilmediği için kıyamet sabahına kadar Hazreti Muhammed'in önderliği devam eder. Bir örnek vereyim. Bir peygamber geldi, Hazreti İsa geldi, bir mesaj getirdi Allah'tan. İncil'i, Tevrat'ı, hikmeti ona Yüce Allah öğretti. Hazreti İsa rahmet etti, mesajın görevini yine Kur'an geldi, diğer kitapların hükmü kalkar. Şu an gerçek İncil olsa bile haktır ama inanmak zorundayız. Ama hüküm edilmez. Çünkü son gelen kitap önceki kitabın hükmünü kaldırır. Kur'an evrenseldir. Kur'an'ın Arapça manası sürekli okunacak kitap, bir de cem eden toplayan demektir. Bütün kitapların özetidir. Geçmiş kitaplar insanlara emanet edildi. Allah merhametinden dolayı, şefkatinden dolayı emanet etti. İnsanlar koruyamadıkları için Allah tekrar Kur'an'la bir araya getirdi. Ben boğazımı temizleyeyim geleceğim.